Hepiniz törenimize hoş geldiniz. Hasta veya yaralının yaşam şansını arttırmak, oluşabilecek komplikasyonları önlemek, iyileştirmeyi kolaylaştırmak için hastane öncesi acil sağlık hizmetleri zorunludur. Törenimizin açılış konuşmasını yapmak üzere Denizli İl Sağlık Müdürümüz Uzman Doktor Berna Öztürk'ü kürsüye davet ediyorum.
Biliyorsunuz acil sağlık hizmetleri olmazsa olmaz vazgeçilmezimiz. Çok hızlı bir şekilde, en güvenli bir şekilde hastamıza müdahalede bulunup en yakın sağlık kuruluşuna ulaştırmakla yükümlüyüz. Tüm Türkiye'de olduğu gibi ilimizde de bu konuda çok iyi bir hizmet verdiğimizi düşünüyorum. Tabii bu hizmeti çok güzel bir sağlık ordusuyla birlikte veriyoruz. Bugün Denizli genelinde baktığınızda 33 acil sağlık hizmetleri istasyonu, 113 tabii şu an itibariyle birazdan sayı değişecek, 113 tam donanımlı ambulans ve 520 sağlık personelimizle birlikte gerçekten hızlı bir sağlık hizmeti veriyoruz. Bakanlığımız tabii kentsel alanda 10 dakikanın altında ama kırsalda 30 dakikanın altında vatandaşlarımıza ulaşarak onları hastanelerimize ulaştırmamızı bekliyor. Çok şükür ki Denizli olarak %95 oranında bu hedefi gerçekleştirmiş durumdayız. Sürelerimize baktığımızda merkezde 5 dakika 37 saniye bir hastaya ulaşıp onu en yakın sağlık kuruluşuna ulaştırma süremiz. Yine kırsal alanda 12 dakika 24 saniye ile bakanlığımızın hedeflediği oranların çok çok altında olmaktan büyük bir mutluluk duyuyorum. Tabii ki bunu bakanlığımızın güçlü bir şekilde bize temin ettiği ambulanslarla birlikte özveriyle çalışan 520 sağlık personeli arkadaşıma borçluyum. Huzurlarınızda öncelikle onlara çok teşekkür ediyorum. Denizli, önce şunu söylemek istiyorum. Hayırseverleri gerçekten mükemmel. Siz bir şey istemeden ben ne yapabilirim diye koşup size gelen insanlardan oluşan çok güzel bir yerde yaşıyoruz. Mehmet amcamız da işte o güzel insanlardan bir tanesi. Bizim bir talebimiz olmadı. Kendisi bizi buldu. Dedi ki benim böyle bir hevesim var. Kekik Diyarı gözlerimizin adı bir ambulansın arkasında yazsın. Kendi adını da yazdırmayıp Kekik Diyarı Gözlerin ambulans hediyesidir dedi ve bize bir ambulans bağışladı. Çok teşekkür ediyorum. Mehmet amcanın bu güzel ambulansıyla bundan sonra bu bölgede daha hızlı sağlık hizmeti sunacağımızdan hiç şüpheniz olmasın. Biz de hayırseverlerimize daha güzel, daha kaliteli, daha hızlı, daha güvenilir sağlık hizmetiyle teşekkürümüzü yapacağız inşallah. Ben tekrar burada sizlerle birlikte olmaktan çok büyük bir mutluluk duyduğumu belirtmek istiyorum. İnşallah daha pek çok hayırseverimizi bu güzel bağış Örnek olsun. Daha daha çok bizi gelip bulsunlar diyorum. Biz istemeden veren elleriniz dert görmesin diyorum. Tekrar huzurlarınızda Mehmet amcaya, bu bölgenin güzel insanlarına. Tabii bu arada belediye başkanlarımıza, il başkanımıza ve sayın vekillerimize bir dediğimizi iki etmeyen herkese çok çok teşekkür ediyorum. Ve bu sağlık hizmetini alacak başta bütün vatandaşlar, sağlık çalışanları, şahsım ve bakanlığımız adına hepinize saygılarımı sunuyorum.
Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Milletvekillerimiz, başkanlarımız, doktor hekimlerimiz, hepinize çok çok selam, çok çok gurur duydum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz hepiniz, cümlenize.
Allah razı olsun. Bütün hayırseverlerimizden Allah razı olsun. Rabbim kazandığını milletiyle paylaşmaktan hiç geri durmayan, kaçmayan, oraya verdiğini zenginliğinden, parasından eksilen bir mal olarak görmeyen, daha tersine zenginliğimize zenginlik katar diye düşünen, Yüce Rabbimin rızasına kavuşuyoruz diye düşünen bütün o hayırseverlerimizin geçmişlerine de rahmetiyle muamele etsin. Mizanlarına koysun inşallah.
Mehmet amcamız bugün doğduğu toprakla üleşen, ödeşen bir kişi olarak kazandığını kendi topraklarıyla paylaşma adına güzel bir hayır işine imza atıyor. Allah razı olsun, Allah kabul etsin. Sağlık teşkilatımız bu katkıyla daha güzel hizmetler yapma noktasında daha ileriye gidecek inşallah.
Denizli'mizin 114. ambulansı sizlere ve Denizli'mize hayırlı uğurlu olsun. Ben sözlerimi çok fazla uzatmak istemiyorum. Öncelikle Mehmet amcamın bu noktada bizlere de örnek olduğunu ve örnek olacağı için ve buradaki gençlere de örnek olması açısından bu dünyada kazanılan malın, mülkün ve paranın aslında bir amaç değil, bir araç olduğu ve hizmet etmek için, bu memlekete bir eser bırakmak için yapmış olduğu bu hayırlı iş için kendisini şöyle kuvvetli bir alkış istirham ediyorum. Allah ondan razı olsun.
Bir gün akşam mecliste genel kuruldayken Mehmet amca beni aradı. Bir ambulans dedi, bağışlamak istiyorum ben. Nasıl yapacağız? Hemen ben Denizli vekillerime, Nilgün Hanım'a ve diğer Vali Bey'e de aradım. Sağlık Müdürümüzü aradım. Arkasından bugüne geldik. Ben kendisine bu yaptığı çalışmalardan, önderlik etmesinden çok dolayı çok mutluyum. Onun için tekrar buradayım. Hem hayır işinde hem de bu tarımdaki yaptığı katma değerli üretimlerde önderlik yapmasında ve insanları çalışmaya teşvik etmesinden dolayı kendisini kutluyorum.
Paran olur, pulun olur ama yapamazsın. Allah denk getirmez. İşte Mehmet amcamız öyle bir amca ki gitti, Rabbim onu bu hayrı yapmayı da nasip etti. Çok da güzel bir şekilde bugün belki birçok insanın hayatını kurtaracak, sağlık camiamıza hizmet edecek bu ambulansı bağışlamak ona nasip oldu. Ben buradan bir kez daha kendisine çok teşekkür ediyorum. Böyle gönlü bol olduğu için, böyle gittiği yerde sadece kendisini düşünmediği için, bildiklerini, öğrendiklerini herkesle paylaştığı için ve çevresini değiştirdiği için ben çok teşekkür ediyorum ve kocaman bir Mehmet amcamıza alkış istiyorum sizden. Evet, İnşallah tabii birkaç cümle de sağlık camiamıza etmemiz lazım. 2 yıllık gerçekten çok zor bir süreç yaşadık. Bugün maskeleri çıkarttık ama inanın o 2 yıl kabus gibi geçti. Bu süreçte sağlık camiamız gerçekten özverili bir şekilde gece gündüz demeden çok zor bir süreçten geçtiler. Ben de bu anlamda başta il sağlık müdürümüzün nezdinde olmak üzere hepsinden Allah razı olsun diyorum. Hepsine çok teşekkür ediyorum. Özveriyle çalıştılar.
Sağlık konusunda her alanda olduğu gibi ülkemizde de çok önemli aşamalar kaydedildi. Bir zamanlar gıpta ile baktığımız batıdaki o kurtarma sahneleri artık çok daha iyisi her şartta, her ortamda ülkemizde de yapılıyor. Bu devletimizin önemli bir başarısı. Ancak vatandaşımız hizmetin en iyisine layık ve iyi hizmet de hem hızlı hizmet hem etkin hizmet. Biraz önce Sağlık Müdürümüz rakamları verdi. Denizli Sağlık Teşkilatı olarak hem vakalara müdahale ve tedavi noktasında Türkiye ortalamasının gayet altındayız. Denizli'de müdürümüz de söyledi. Hayırsever vatandaşlarımız hayır noktasında adeta birbirleriyle yarışıyor. Dolayısıyla ben sağlık sektörüne yaptıkları hayır işlerinden, bağışlarından dolayı tüm bağışçılara teşekkür ediyorum. Hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum ve bu davranışın herkese örnek olmasını ve bunun devamını diliyorum.
Ya İlahel Alemin, milletimizi bahtiyar, devletimizi daim eyle. Ya İlahel Alemin, uzun bir salgın sürecinden geçtik. Bu salgın sürecinde halkımızın hizmeti için canla başla koşarken rahmeti Rahman'a kavuşan tüm sağlık çalışanlarımıza rahmet eyle.
Evet Mehmet amcacığım çok teşekkür ediyoruz.
Hayırlı uğurlu olsun.
İnşallah hayırlı olsun. İnşallah sağlık.
Hasta gitsin, sağlam gelsin.
Ah en güzel dua.
Ha.
Hasta gitsin sağlam gelsin inşallah.
Ha. Ha.
Çok teşekkür ediyoruz.
Ha.
Çok sağ olun.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Hayrınızı Allah kabul etsin inşallah.
Sağ ol.
Evet evet.
Benim konuştuğum gibi konuşmak ister misin?
Tamam.